Trezeguet geliyor. Trabzonspor'un prensipte anlaştığı Mısırlı kanat oyuncusunun menajeri Christian Emile bugün İstanbul'a gelecek. Yönetim menajerle yarın görüşecek ve büyük olasılıkla Trezeguet transferinde mutlu sona ulaşacak. Jesus'un dört gözdesi. Jorge Jesus'un Fenerbahçe geliş sürecini yakından takip eden Portekiz medyası ünlü hocanın golcü adaylarını yazdı. Record gazetesinin haberine göre Jesus, Belotti, Lassina Traore, Erison ve Zuba'dan birinin alınmasını istiyor. Beşiktaş'a dev müjde. Kartal bir numaralı golcü adayı Weghorst'un kararını beklerken bu futbolcuyla ilgilenen Eintracht Frankfurt devreden çıktı. Böylece bir doksan yedi metre boyundaki Hollandalı yıldızın Beşiktaş'ın teklifini kabul etme ihtimali iyice arttı. Özbek, Okan Buruk'un bu sözü üzerine son kararını verdi. Ne parası başkanım? Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, telefonla görüştüğü Buruk'a bir ara aklındaki rakam ne diye sordu. Tecrübeli çalıştırıcı ne parası başkanım? Galatasaray'a hoca olma şerefi yeter. Para konuşmak bana yakışmaz yanıtını verdi. Galatasaray teknik direktör arayışında tercihini Okan Buruk'tan yana kullandı. Başkan Dursun Özbek, Paris'te bulunan Buruk'la önceki gün telefonla görüştü. Kısa bir konuşmanın ardından Özbek, Buruk'a ne kadar ücret istediğini sordu. Buruk ise bu soruya şu karşılığı verdi. Ne parası başkanım? Galatasaray'a hoca olma şerefi bana yeter. Bu onur asla parayla ölçülmez. Para önemli değil. Bunu konuşmak bana yakışmaz karşılığını verdi. Bu sözlerden çok etkilenen Dursun Özbek son kararını vererek Okan Buruk'u imza için İstanbul'a çağırdı. Buruk bugün açıklanacak. Galatasaray Teknik Direktörü olarak Okan Buruk'la anlaşma sağladığını bugün resmen açıklayacak. kırk sekiz yaşındaki teknik adamla iki yıllık sözleşme yapılacak. Buruk yarın da Galatasaray'da mesaiye başlayacak. Nwakaeme ile kıran kırana. Fenerbahçe iki artı bir yıllık sözleşme ve senelik iki buçuk milyon euro isteyen Nwakaeme'ye bir yıl mukavele ve bir buçuk milyon euro garanti para ve bonuslar teklif etti. Bir yıl sonunda sözleşme uzatılırsa yedi yüz elli bin euro da imza parası sözü verildi. Sıkı pazarlık sürüyor. Arao harekatı. Ön libero transferinde önceliği Carvalho olan Fenerbahçe, bu futbolcunun yüksek maliyeti nedeniyle rotayı Jesus'un Flamengo'dan eski öğrencisi Willian Arao'ya çevirdi. Itoudis Fenerbahçe'de. Fenerbahçe Beko, Djordjevic'ten boşalan baş antrenörlük görevine Dimitris Itoudis'i getirdi. Yunan hoca için yarın on üçte imza töreni düzenlenecek.
Olayinka iddiası. Slavia Prag'ın yirmi altı yaşındaki Nijeryalı forveti Peter Olayinka ile Beşiktaş'ın ilgilendiği ileri sürüldü. Kanarya'nın Emre ısrarı. Fenerbahçe daha önce de gündeme gelen Emre Mor için bu hafta içinde Karagümrük'ün kapısını bir kez daha çalacak. Avcı'dan Larin'e yeşil ışık. Trabzonspor'a önerilen Kanadalı golcü Larin için Abdullah Avcı makul bir rakamda anlaşılırsa olabilir şeklinde görüş bildirdi. Omeragic Cimbom'a. Galatasaray, Marcao veya Nelson'un ayrılması halinde Becir Omeragic için düğmeye basacak. yirmi sekiz yaşındaki stoperin kulübü Zürih'le temasa geçildi.